Anne babanın evladıyla olan ilişkisi çok birincil amaçtı.
Evet.
Buradan insanların da bireyle, çevreyle ilişkisinden yola çıkarak şunu sorayım. Peki üzülmek, kızgın olmak, yani bir anne üzgünse çocuğu üzgün olur mu? Baba agresifse çocuk agresif olur mu? Bu tip özellikler psikolojide, hatta devamında psikiyatrdaki en temel keskin tanımlar bunlar.
Evet.
Bunlardan yola çıkarak, üst üste koyarak depresyona, her yere gidiyor bu iş.
Evet.
Peki bunlar kalıtımsal mıdır? Genetik miras mıdır hocam? Yani annesi üzgün olan bir kız çocuğu da üzgün mü olur?
Evet.
Ya da babası sinirliyse oğlu da mı sinirli olur?
Şimdi bu da çok güzel bir nokta. Şurada burada bir şekilde işte efendim depresyon şundan olur, depresyon işte ayrılıktan olur, depresyon beyin hastalığı, alkol bağımlılığı beyin hastalığı, alkol bağımlılığı çevreden olur, alkol bağımlılığı anneden babadan görerek olur. Bunların hepsi eksik ve yanlış. Bizim sonuçta duygu, düşünce, davranış organımız beyin. Dolayısıyla her tür psikolojik tepkimizde az ya da çok onun bir rolü var. Ama genel olarak düşündüğümüzde psikolojik sorunlarda veya rahatsızlıklarda bir yapı önemli. Anneden babadan aldığımız yapı, sinir sistemi. Nasıl ki kaşımız gözümüz benziyorsa işte sinir sistemimiz de benziyor. Bu ne demek? Belli bir duygunun ortaya çıkma durumu, onun şiddeti, ne kadar yükseldiği, ne kadar kolay tekrar eski haline döndüğü biyolojik etkenlerle ilişkili. Yani şuraya elimizle bir iğne batırdığımızda canımız acır. Biyolojik bir şey. Hepimizin acır. Ama bu acının acı yaşantısı hiçbirimizde aynı olmaz. Kimisi fobi geliştiriyor, aman diyor hiçbir şey iğne yaptıramıyorum, enjeksiyon olamıyorum diyor. Kimisi ise ya tamam hemen rahat rahat yaptırıyor.
Önemsemiyor.
Hepsinin canı acıyor ama onun düzeyi farklı. İki, psikolojik o anlamda bizim yapımız farklı, yetiştirilme farklı, yetiştirilme farkından gelen karakter dediğimiz, kişilik dediğimiz farklılıklar var. Yani ben dünyayı nasıl görüyorum? Şimdi bazı insanlar var, mesela buraya girdi diyelim, burada önce eksikliklere bakar. Ya bu da nasılmış, böyle koltuk mu olur, böyle çay bardağı mı olur? Ya bu bardak nasıl, bu işte yıkandı mı yıkanmadı mı?
Sorayım da sormamış olmayayım hocam. Şunu zihnime takılmıştı sizi programa düşünürken. İnsan beyni neden önce negatifi ve olumsuzu önceliyor?
Evet.
Bir bankaya gireriz, bir kişi memur huysuzluk yaptı. Aradan birini aldı. Bankanın genel merkezini İstanbul'u ararız, şikayet ederiz. Yandaki gişe memuru garibim bize iyilik yapar ama aynı İstanbul'daki genel merkezi arayıp teşekkür etmeyiz hocam.
Evet. Evet. Şimdi burada bir Psikolojik faktörler var. Yani o şikayeti herkes etmeyebilir. Bazıları daha kolay eder ama bazıları daha zor eder. Fakat genel olarak yine düşündüğümüzde yapısal bir şeye geliyoruz. İnsan beyninin birinci önceliği zarar görmemek ve kaybetmemek üzerine kurulu. Çünkü
Hayatta kalmak beynin birinci özelliği.
hayatta kalmanız için bunlar gerekiyor. Şimdi zarar görürseniz ölürsünüz, kaybederseniz aç kalır gene ölürsünüz. Hani birisi ani ölüm, öbürü yavaş yavaş ölüm gibi. Dolayısıyla hayatı sürdürmek en önemli şey olduğu için. Fakat şimdi bu bizim vücudumuzun bu şekilde yapılandığı, yani beynimizin bu şekilde yapılandığı ortam ilkel hayat. Hani ilkel hayat dediğimizde işte avcı toplayıcı toplum, hani en basit bir tür göçebe gibi düşünebiliriz ama orada şu da var, hani evcil hayvanın ve tarımın da olmadığı bir göçebe toplum düşünün yani hani o düzey.
Evet. Homo sapiens'lere kadar gitti.
Evet. O zaman da ne oluyor? Hani ortamda ne varsa yiyip içiyorsunuz ve yenecek bir hayvan varsa yiyorsunuz, işte varlığını sürdürmeye çalışıyorsun. Hani böyle bir hayat tarzı. Şimdi bu hayat tarzı içinde bu evet çok önemli. Ama işte günümüz dünyasında hani büyük bir şey olmadıkça değil mi? Hani ne bileyim açlıktan öldü olmuyor yani kolay kolay. Hani Afrika'da şurada burada var ama işte çoğu ülkede gıda açısından ne bileyim bir şey yok ya da ikide bir de insanlar vurulup ölmüyor ya da vahşi hayvan parçalamıyor.
Tabii tabii.
Yani nereden biliyoruz? Ortalama yaşam süresi 80 yıl.
Her gittikçe de uzuyor.
Evet. Bu ne demek? İnsanlar doğal sebeplerle, eceliyle, yaşlılıkla, hastalıktan ölüyor. Ama bir orta çağda bile ortalama yaşam süresi 40 yıl civarı. Yani eski padişahların falan hayat sürelerini araştırın, vezirlerin falan filan.
Tabii.
Hani kısa. Onun dışında <laughs> kısaltacak başka şeyler de var. Yani şu anda göreceli olarak insanlık tarihinin aslında biz tabii ki savaşlar falan var olmasın ama göreceli olarak en barışçıl dönemlerinden birini yaşıyoruz. Çünkü dünyanın herhangi bir yerinde bir şey olduğunda herkesin haberi var artık.
Değil mi hocam?
Eskiden olan şeyler hani çok insan ölümleri, savaşlar çok daha acımasız, çok daha yoğun. Dolayısıyla bizim yapımız hala hani bilgisayarın hardware'i, software'i vardır.
Evet.
Bizim hardware, hani bir bilgisayar düşünün, en son update'i 60 ila 90 bin sene önce olmuş bir bilgisayar. Hani insanın işte konuşma ve düşünme yetilerinin bir aniden geliştiği, açıldığı bir dönem. Ondan sonra zaten uygarlık dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Dolayısıyla oradan gelen bir eğilimimiz var. Ama tabii ki işte yetiştirilme, biyolojik etkenler, diğer farklılıklarla bu daha da farklı farklı çıkabiliyor. Yani bizler bir, hakkını korumada becerili olan, Öfke çünkü kendi haklarını korumak için harekete geçirmeyi sağlar. Veyahut da bu konuda aşırıya gitmişlerin torunlarıyız. Yani kolay sinirlenenlerin. Peki hiç sinirlenmeyenler ne oldu? Onlar yok oldu zaten. Ondan gelen bir eğilim o.
Müthiş bir sonuç oldu.